Merhaba sevgili birinci sınıflar, uzman öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle l, l sesimizi öğreniyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Sesimizin içerisinde bulunduğu varlıkları bir boyayalım. Neydi sesimiz? L, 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 L. Evet, bakalım hangi varlıklarda varmış? Lamba, lamba. Bakın en başında L sesimiz ne yapıyor? Çıkıyor. O zaman lambamızı boyuyoruz. Arı, arı, arı. L sesimiz çıkıyor mu arkadaşlar? Hayır, çıkmıyor. Arımızda L sesi yok. Lale, lale. Evet, iki tane L sesi var arkadaşlar. Bir en başında bir de ortasında. Lale, lale. Lalemizi boyuyoruz. Nar, nar, nar. L sesi var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Nar, nar. L sesi yok, boyamıyoruz. Lahana, lahana. Bakın en başında ne var? L sesi var. Lahana, lahana. Leylek, leylek, leylek. L sesi arkadaşlar, leylekte iki tane var. Birisi en başında, birisi ortasında. İki tane L sesimiz var. Bakın dikkat edin. Leylek, leylek. Elma, elma. Evet, bakın E sesimizden sonra L geliyor. Elma, elma, elma. L sesi var elmada da. Karpuz, karpuz, karpuz. L sesi çıkıyor mu arkadaşlar? Hayır, L sesi yok. Başka bir sürü kelimede L sesini bulabiliriz arkadaşlar. Eldiven mesela. Eldiven, el, el. Bakın en başında E'den sonra ne var? L sesi var. Eldiven veya elbise, elbise. Elbisede de L sesi var. L sesimizin bir de yazımına bakalım arkadaşlar. Neydi sesimiz? L. Bakın ok işaretiyle bir okumuz var sadece küçük L'ımızda. Yukarıdan aşağı kuyruğumuzu biraz döndürüyoruz. L. Yukarıdan aşağı kuyruğu biraz hafif döndürüyoruz. Yukarıdan aşağı kuyruğu hafif döndürüyoruz. L, L, L. Peki satırlarımızda nereye yerleştiriyoruz arkadaşlar? Küçük L'ımızı üstteki satır çizgimizden alttaki satır çizgimize kadar gidiyoruz. Biraz çeviriyoruz ucumuzu. L, L, L. Yukarıdan aşağı. L, L. Evet, tek harekette küçük L harfimizi ne yapıyoruz? Yazıyoruz arkadaşlar. L, L. Evet, peki büyük L sesimizde kaç hareket yapıyoruz? İki hareket. Bakın bir ok aşağı, bir ok soldan sağa. L, Yukarıdan aşağı, soldan sağ. Yukarıdan aşağı, soldan sağ. Yukarıdan aşağı, soldan sağ. Neymiş sesimiz? L. Büyük L'larımız da bu şekilde arkadaşlar. Büyük L'larımız da yine üst çizgimizden başlıyoruz. Aşağıdaki çizgimize kadar gidiyoruz. Sonra aşağıdaki çizgimizde soldan sağa bir çizgi çekiyoruz. L. 1, 2. İki harekette büyük L harfimizi de kolayca ne yapıyoruz? Yazmış oluyoruz. Peki başka ne de varmış arkadaşlar? Bakın limon, limon, L sesi limonun en başında var. Lama, lama, la, la. En başında ne var arkadaşlar? L sesi var. Küçük L ve büyük L'larımızı yazdık. Şimdi L sesimizle hecelerimizi ve kelimelerimizi oluşturalım. E'mizin yanına L sesimizi getirdik arkadaşlar. E, L. Ne oldu? El, el, el. Evet, el. El nedir? Bir kelimedir değil mi? Anlamlı bir sözcüktür. El, el, el. Peki önce L sonra E olsaydı ne olurdu? L ve E. L, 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 El, L, El, L. Peki E ile L'yi birleştiriyoruz. E, L, ele, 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 el, ele, L, el, ele, L, el, ele, L, el, ele, L. A sesimizle L sesimizi birleştirelim. A, L, al, al, al. Anne hediyeyi al, al, al. Yine bir sözcük bulduk değil mi? Al, al. Cümlelerimizde çokça kullanacağımız bir sözcüğümüz. Al, al. Peki L sesi önce, A sesi sonra gelince ne oluyor? La, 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 la. Bakın önce L sonra A çıkıyor. La, la, la. La'nın önüne A getirdik. Allah, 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 ala inek. Resimde görüyorsunuz. Böyle siyahlı beyazlı ineklere ala derler. Allah, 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 al, la, Allah, al, la, Allah. İ sesimizle L sesimizi birleştirelim. İ, L, İl, İl, İl. İstanbul ili, Ankara ili, il, il, il. Şehir anlamında değil mi? İl. Peki L önce, İ sonra gelirse li, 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 li hecemizin önüne i getiriyoruz. İ, li, ili, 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 il, ili, li, il, ili, li, il, ili, li, il, ili, li. E sesimizle öğrendiğimiz la hecemizi birleştiriyoruz. E, la, ela, ela göz, ela, ela, e, la, ela, ela, ela. Şimdi la hecemizle L hecemizi birleştiriyoruz. La, le, la, le, lale, lale, lale. İki tane sözcüğümüzü öğrenmiş olduk. Ela, göz. Ela, ela. Lale de bir çiçek değil mi? Lale, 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 ela, lale. Daha önce öğrendiğimiz T hecemizle L sesimizi birleştiriyoruz. T, L, tel, tel, bahçe teli, tel, tel. Yeni bir sözcük daha öğrenmiş olduk. Tel, tel, tel. Daha önce öğrendiğimiz ni hecemizle l sesimizi birleştiriyoruz. Nil, bir kızımız var. Adı Nil. İsim olduğu için baş harfimiz de büyük. Nil, Nil, Nil. Tel, Nil. Tel, Nil. Tel, Nil. El hecemizle li hecemizi birleştiriyoruz. Yeni bir sözcük daha öğreniyoruz. 50. Bu bir sayımız değil mi? 50, 50, 50, 50, 50. Aynı li hecemizi la hecesiyle birleştiriyoruz. Yeni bir sözcük daha oluşturuyoruz. Li, la, lila, lila, lila. Bu da bir rengimiz. Lila, açık mor gibi bir renk görüyorsunuz. 50, lila, 50, lila, 50, lila. Hecelerimizle kelimeler oluşturmaya devam ediyoruz. Na, il, Nail. Bir erkek ismi değil mi? Nail. Bir çocuğumuz var. İsmi Nail. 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 Na ve il'i birleştirdik. Nail. Nail. Şimdi de A, I ve L hecelerini birleştiriyoruz. Yeni bir kelime daha öğreniyoruz. A ile, A ile, A ile, A ile, A ile. Anne, baba, çocuklar değil mi? A ile, A ile, A ile, Nail, A ile, Nail, A ile, Nail, A ile. A sesimizle li hecemizi birleştiriyoruz. A, li. Ali. Bu da bir isim. Baş harfimiz büyük. Ali, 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 Ali. Evet, daha önce öğrendiğimiz ve çokça kullandığımız bir kelime tane. Tanenin yanına li hecemizi de getiriyoruz. Taneli, taneli, taneli üzüm. Taneli, taneli. Ali, taneli. Ali, taneli. Ali, taneli. Son iki sözcüğümüzü de öğreniyoruz. Bakın ikisinde de aynı hecemiz var. Let, let. Let hecemizi A sesimizle birleştiriyoruz. A, let, alet, alet, alet. Peki let hecemizin önüne bu sefer de at hecemizi getiriyoruz. Atlet, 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 alet, atlet, alet, atlet, alet, atlet. Evet, L sesimizi tanıdık, hissettik, öğrendik, yazdık ve heceler ve kelimeler oluşturduk. Cümleler ve hızlı okuma metinleri için de yine kanalımızda bulabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.